Artık İYİ Parti iktidarından önceki son düzlükteyiz. Her zamankinden daha çok çalışacağız. Gider ayak önümüze duvarlar örecekler. Yıkıp geçeceğiz. Karşımıza engeller dikecekler, aşıp geçeceğiz. Yolumuza tuzaklar dizecekler, bozup geçeceğiz. Biz bu yola şahsi çıkarlarımız için çıkmadık. Makam için, mevki için, koltuklarımız için de çıkmadık. Şan için, şöhret için, para için, pul için de çıkmadık. Biz bu yola aynı bizden önce nicelerinin çıktığı gibi millet için, memleket için çıktık. Adalet için, hürriyet için, müsavat için, uhuvvet için çıktık. Bize durmak yok, bize dinlenmek yok, bize yorulmak yok. Parolamız vatan, işareti namus. İşte bizim için bu kutlu yoldan dönmek yok.